Erteleme birçoğumuzun karşı karşıya kaldığı yaygın bir sorundur. İşte önümüzde duran bir görevi, bir hedefi veya bir projeyi sürekli olarak başka bir zamana ertelemek zaman zaman hepimizin yaptığı bir davranış olabilir. Ancak bu alışkanlık zamanla tembellik haline dönüşebilir ve kişisel ve profesyonel yaşamımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Peki ertelemenin arkasındaki nedenler nelerdir ve bu alışkanlıktan nasıl kurtulabiliriz? Korku ve belirsizlik. Birçok insan başarısız olma korkusuyla veya belirsizlikle başa çıkma konusundaki endişeleri nedeniyle işleri erteleyebilir. Bu nedenle ertelemenin altında yatan duygusal faktörleri anlamak önemlidir. Mükemmeliyetçilik, bazı insanlar yapacakları işin mükemmel olması gerektiği inancıyla hareket ederler ve bu nedenle işleri sürekli olarak erteleyebilirler. Ancak unutulmamalıdır ki mükemmel olmak mümkün değildir ve bazen tamamlanmış bir iş mükemmel olmayandan daha iyidir. Motivasyon eksikliği. Motivasyon eksikliği de ertelemenin yaygın bir nedenidir. Bazı görevler heyecan verici olmayabilir veya zorlayıcı olabilir. Bu durumda işleri başlatmak ve devam ettirmek için motivasyon stratejileri geliştirmek önemlidir. ZamanYönetimi becerileri, zamanı etkili bir şekilde yönetememek işleri ertelemeye yol açabilir. ZamanYönetimi becerilerini geliştirmek ve öncelikleri belirlemek ertelemeyi azaltmanın önemli bir yoludur. Erteleme tembelliğiyle başa çıkmak için neler yapabiliriz? Görevleri küçük parçalara bölmek ve adım adım ilerlemek. Kendimize gerçekçi ve ölçülebilir hedefler koymak, olumsuz düşüncelerle başa çıkmak için olumlu bir iç konuşma benimsemek. Belirli bir zaman diliminde kendimize süreli ve kesin mola vermek, dışsal motivasyon kaynaklarından faydalanmak, örneğin bir arkadaşla çalışmak veya bir mentordan destek almak. Erteleme tembelliği herkesin karşılaşabileceği bir sorundur ancak bu alışkanlıktan kurtulmak mümkündür. Kendimize hedefler belirleyip adım adım ilerleyerek zamanla daha etkili ve verimli bir şekilde çalışabiliriz. Unutmayın, her adım daha iyi bir geleceğe doğru atılmış bir adımdır.